İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar 11 Kasım 2025 bayağı bugün çalkantılı bir borsamızdan sonra neler oldu zaten bakın arkadaşlar, kimin çalkaladığı da belli oldu. Yapı Kredi arkadaşlar 85 milyarlık işlem hacmi yaptı ki arkadaşlar çalkalayanı zaten Yapı Kredi'nin robotluydu, onu ben size söyleyeyim. Çünkü Yapı Kredi aşağı doğru çalkarken Bank of America'da yukarı doğru toplamaya çalışıyordu. 135 milyonluk net bir para girişi söz konusu arkadaşlar. Borsamız %2'ye yakın değer kaybından sonra. Ve hemen bakalım Bank of America neler aldı, neler sattı. Bir de aracı kurumlardan en çok alanlar ve en çok alan satanlar. Ki aracı kurumların arkadaşlar bakın ayrı bir video yapmaya başladım. Aracı kurumların özellikle bu ilk 3 tanesini genelde paylaşmaya çalışıyorum. Alıcılar ve satıcılar kısmında. Burada neler aldılar, neler sattılar hep beraber görebiliriz. Şimdi ilk önce Bank of America'dan bakalım. Bir maçtan 849 milyonluk arkadaşlar alım yapmış gözüküyor. Pegasus'tan 346 milyonluk, Froto'dan baktığımızda 288 milyonluk, EHO'dan 251, İşçi ETR'den 233 milyonluk alım yaparken Tera'dan 708 milyonluk net satış, Aselsan'dan 456 milyonluk, Türk Hava Yolu'ndan 256 milyonluk, Yapı Kredi'den 254 milyonluk ve Sahol'dan da 197 milyonluk net satım yapmış gözüküyor. Bank of America 1 milyar TL'lik net alımı ilk sırada olarak karşıma çıkarken Tera 967, Vakıf Global ve Yatırım Finansman bunları takip ediyor. Satım kısmına baktığımız zaman QNB 1.2 milyar net satım, Yapı Kredi 1.2 milyar net satım, Info 450, İş ve Oyak da arkadaşlar bunları takip ediyor gözüküyor. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Baktığımız zaman bir maç arkadaşlar ciddi bir net alım yapmış gözüküyor Bank of America. Dediğim gibi arkadaşlar şunlardan özellikle Yapı Kredi, Bank of America, Ziraat'tir. Bunlar A1 Kapital'dir. Bunları da paylaşacağım. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.